Yani şey diyorum yani bu durum şey olmuştur yani Allah bizim cezamızı vermiştir. İkimizin cezamızı vermiştir o.
Selam. Ben geldim sevgili birleşmiş kankalar. Hı.
<laughs> Aman ne komik. Maymuna çevir istersen bizi. Çok daha eğlenceli olur.
Kimle konuşuyorsun sen yine?
He, şey.
Zamparalık yapıp eve kadın getirmek neymiş öğreniyorsun canım. Bu senin ve seni yoldan çıkaran arkadaşının cezasıdır. Benim eğlencem değil vallahi.
İyi tamam peki. Ne zaman bitecek bu ceza?
Bilmem, canım ne zaman isterse o zaman bitecek.
Ben telefonun çaldığını duymadım ama.
Ha, ben de duymadım canım ama. Şey
Minik kuşlarım. Minik kuşum ha. İki kişi kalkıp yorulmayın diye zili çalmadım.
İyi yaptın anne sağ ol.
Sadece bu kadar değil. Düşünceli anneciğin daha fazlasında düşündü, taşındı, araştırdı ve size Süher'le Güher'i buldu. Gelin kızlar, gelin, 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 gelin.
Selam.
Selam selam.
Olamaz, resmen gidip bulmuş.
Süher'le Güher de sizin gibi yapışık ikiz. Yani onlarla gönül rahatlığıyla evlenebilirsiniz.
Pes vallahi anne. Yani biz yapışık beşiz olsak gidip yapışık beşiz kızı bulup getireceksin ha.
Ay gıcık kadın. Mazhar tekken evlenemiyor da yapışık ikizken mi evlenecek?
Evet evleneceğim.
Ha, ciddi olamazsın.
Sen bizi ayırma da görürsün. Eğer bizi hemen ayırmazsan bu kızlarla evleniriz.
Beni tehditle korkutamazsın canım.
Öyle mi? Görürsün sen. Anne, biz bu kızlarla evlenmeyi kabul ediyoruz.
Aa, saçmalama Mazhar, tek başına karar veremezsin. Ya ben evlenmek istemiyorum.
Konuşma lan sen.
Hadi be.
Sus.
Müfit Bey oğlum bak, nikahta keramet vardır. Hem kim bilir belki de bu şekilde düzelebilirsiniz bile.
Onlar düzelmeyecek ama kızlar için aynı şeyi söyleyemem.
Aa, aman tanrım, ayrıldık. İnanamıyorum.
Aa, ay üstüme iyilik sağlık. Ay, ay, ay bunlar ayrıldı ayol.
O halde bu iki salakla evlenmemize gerek kalmadı artık. Tabii ya, gidelim de kendimize tek tek kocalar bulalım.
Aa, durun kızlar. Ay, kızlar nereye gidiyorsunuz? Dur. Aa, ay gidiyorlar. Tüh, yani şu işe bak. 40 yıllık yapışık ikizlerin şu an ayrılacakları.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Merhabalar. Ben geldim.
Bir bu eksikti ya.
Evet, bir sen eksiktin ya.
Ben geldim.
Tamam be geldi sen geldin mi? Aa.
Ne oldu? Burada herkesin siniri ve morali bozuk gibi.
Evet Reyhan, neşeli olmak için biz bir sebep göremiyoruz. Sen görüyorsan bir zahmet bize de söyle.
Durun ben size hemen içecek bir şeyler getireyim.
Bana şantaj, tehdit gibi şeylerin sökmeyeceğini umarım anlamışsındır sevgili kocacığım.
Tamam Ruhsar tamam. Pes ediyorum, pes diyorum ve başka bir şey demiyorum. Lütfen bizi ayır.
Ne?
Hayır.
Bu konuyu biraz düşüneyim de sonra bakarız bir çaresine.
Buyurun, kolalar geldi. Hayır, o sizinki değil.
Ne? Ne?
Buradaki.
Ama ne fark eder ya, kola koladır işte.
Olsun, ben kolaları herkesin asit zevkine göre ayarladım.
Benimki hangisi Reyhan?
Bu.
Hangisi?
Şu.
Şu, tamam aldım.
Buyurun Menkıbe Hanım teyzeciğim, bu da sizinki.
Hangisini alacağım, bu mu?
Bunu alacaksınız. Bu da benimki.
Ah, karnım ağrıyor, çok kötü karnım.
Boşuna numara yapma, yemezler canım.
Kusacağız galiba.
Ay ne oldu bunlara? Ne oldu?
Aa, hadi Müfit Bey neyse de Mazhar Bey'e ne oluyor ki?
Görmüyor musun kızım, bunlar yapışık ikizler. Birine bir şey oldu mu öbürüne de aynı şey oluyor haliyle.
Ay ciddi mi?
Allah. Ay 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 yok yavrum, yok yavrum.
O halde Mazhar Bey de.
Dur çaresine bakacağız şimdi. Evladım durun. Vah ya, ay ne yapsak acaba?
Kusacağım.
Yo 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 çık anne dur, bir çare bulacağız, dur bir şey yapacağız.
Kusacağım.
Aa yeter artık be, kesin şu numarayı.
Geldim. Geldim. Geldim, hadi yiyin. Yiyin.
Aa, hayret yani, bu salaklığına nasıl aklettin bunu?
Yiyin. Yiyin Mazhar Bey.
Hadi yiyin yiyin. Ver ikisine de ver ver.
Sen de ye.
Ha, yiyin yiyin, ye çocuğum ye çocuğum ye.
Ye, al al.
Ah, minik kuşum ye. Ver ver kızım, çabuk çabuk çabuk, sallanma.
Oh, oh biraz iyi geldi.
İyileşti mi?
Sağ ol Reyhan.
Teşekkürler Reyhan.
Rica ederim.
Vallahi senin sayende ölümden kurtulduk ya.
<laughs> Sizi ben kurtardım.
Evet, hayatımızı kurtardın. Anne, ben bir karar verdim. Birileri beni yapışık ikiz yaparak öldürmeye çalışırken birileri de kurtarıyorsa karar veriyorum. Reyhan'la evlenmek istiyorum.
Yaşasın!
Kanka, kanka, kanka nasıl olur ya? Yani biz böyle yapışıkken nasıl evlilik hayatı yaşar?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Demokraside ona bir nevi çare bulunur kanka.
Evet, çare bulunur.
Aferin sana minik kuşum, aferin sana. Çok yerinde bir karar verdin. Hadi hemen vakit kaybetmeden nikah işlemlerine başlayalım.
Olmaz, olmaz.
Aman tamam tamam be, cezanı bitiriyorum ama sen de şu salakça evlilik fikrinden hemen vazgeç. Üf, ne oluyor anlamıyorum, neden olmuyor ya?
Bana bak Ruhsar, bizi hemen düzeltmezsen yemin ederim Reyhan'la derhal evleneceğim. Çünkü bu belayı başıma sen sardın.
Hay aksi ya. Hemen gidip Gözüm abladan yardım isteyeyim.
Bu yapışık ikiz yapma sihirini 24 saat içerisinde sona erdirdin erdirdin. Eğer erdiremezsen bir yıl beklemek zorundasın Ruhsarcığım.
Ne? Olamaz. Mahvoldum. Ne yapacağım ben şimdi?
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet efendim siz. <laughs> Siz Menkıbeoğlu Mazhar ve siz Kamiloğlu Müfit. Satılmamış kızı Reyhan'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Beni.
Ben mi? Benim ne alakam var canım? Bu evlilik beni ilgilendirmiyor ki.
Aman Müfit Bey olur mu efendim? Sizi de çok ilgilendiriyor. Anatomik açıdan sizi çok ilgilendiriyor. Mazhar Bey'in yapışık ikizi olarak sizin de fikrinizi almak zorundayım. Ne yapayım?
Evet de olsun be kanka.
Ay pek aman evet, evet, evet.
Durun, durun, durun öyle hemen sevinmeyin. He, bugüne bugün tam 164 kere de nikahınızı kıyamadım. Öyle deli görmeden paçaları sıvamayın.
Müjde Ruhsar'cığım, müjde!
Ne müjdesi gözüm abla?
Mazhar'ı eski haline döndürmek için bir yıl beklemek zorunda değilsin. Sihirden sorumlu öbür dünya bakanı az önce bu maddeyi yürürlükten kaldırmış.
Sahi mi söylüyorsun?
Elbette sahi.
O halde ben de hemen gidip Mazhar'ımı ayırayım.
Siz satılmamış kızı Reyhan, Menkıbeoğlu Mazhar'ı ve onun yapışık ikizi Kamiloğlu Müfit'i yanında eşantiyon olarak kabul ediyor musunuz? Evet! Ay, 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 ay. <laughs> O halde ben de sizi belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak...
Aa, biz ayrıldık. Nasıl oldu bu ya?
Bak, bak, bak.
Bu durumda ben de doğal olarak ne yapıyorum?
Evlenmekten vazgeçiyorsunuz, bildim mi?
Evet, bildiniz nikah memuru.
Cezam bitti hayatım.
Hey büyük Allah'ım, şunları 10 saniye sonra ayırsaydın ne olurdu sanki?
Şimdi birazdan senin cezan başlıyor.
Cezam mı, nasıl yani?
Ben şimdi sana gösteririm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El